Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün
Bugün günlerden intikam alma günü. Geçen Çağrı Azra'nın suratına biraz fazla kötü bir makyaj yaptığı için Azra da bugünü bekledi. Bugünün adı intikam alma günü yaptık biz de. Şu an Çağrı'nın suratını yapacak. Nasıl yapacak biz de merak ediyoruz. Azra hazır mısın?
Dünden aldım.
Azra dünden hazır. Çünkü bugünü sabırsızlıkla bekliyordu. Çağrı'ya bakıyorum.
Sürekli
Çağrı hiç hazır değil çünkü suratı biraz sonra ne hale gelecek bilmiyoruz.
Ayşe ben kaçtım.
Azra'cığım başlayabilirsin. İntikam almana.
Şimdi neyden başlayayım? İlk önce şunlardan başlayacağım. Şunu. Bundan.
Makyaj yapmayacak.
Evet.
Çağrı'ya makyaj yapmayacak. Sadece e, bıyık.
Bir. Bir bir.
Kedi bıyığı olabilir. Köpek bıyığı olabilir. Sakal olur.
Dur ver.
Bir şey söyleyeceğim. Kardeşim yaparken ben makyaj yaparken o bana biraz sürmüştü.
Bıyık.
Ben de yaparım.
Ama ben benim yüzümü mahvettiğin için ben yaptım değil mi anne?
Az yapmıştım. Aa yanıyor lan.
Be, benim ya, yanmıyordu.
Oha. Ee, kardeşim bence bununla neyse sen istediğini yap.
Neler yapsam acaba? Şimdi yeşil ruj açılma. Kapat.
Kardeşim bunları da sürüyor zaten.
Şimdi şunlardan.
Oralarda senin işine yarayacak pek fazla malzeme yok. Çünkü çantanın içinde hep makyajlar dolu. Çünkü makyaj yapmayacağız. Değil mi?
Evet.
Evet.
Ama
Anten, şu, şu an anten gibi bir şey çizdi.
Antalya. Oğlum bu ne?
Oh çok güzel. Yalnız Azra bir şey söyleyeceğim. Bu bıyığın yarısı yok kızım. Şu bıyığın. Yarım bıyık olmuş.
Bir şey olmaz, yarın bayık yapacaktım zaten. Onu uğraşıyorum benim.
Yarım bıyığını kestin mi Çağrı?
Şimdi yanaklarına bu simliden süreceğim.
Ben bana biraz sürmüştüm.
Hadi.
Tamam bu kadar yapsam yeter. Ben çünkü acımasız bir insan değilim.
Hayır. Fırça nerede? Fırça nerede? Tamam anne.
Allahu Ekber.
Verdiğin için sağ ol. Acıma. Hangi renk? Renk sen seç.
Aa şu.
Simleri neresine süreceğim?
Yanaklarına. Kırmızı var mı burada?
Kardeşim ben de şunu yapacağım ya, ben seçeceğim. Şunu. Şunu. Hatta bakayım.
Tamam.
Şunu.
Tamam.
Çıktı mı? Bir.
Yok şu an az, az sürdüğü için çıkmıyor.
Çünkü gümüş renk seçtim. Gözükmesin diye.
Biraz siyah gibi de görünüyor.
Gözü yağma. Gözüküyor.
Ama burada gri gibi bir şey şeffaf.
Oh. Yarasın koçuma.
Böyle bir şey.
Abi şu telefonu.
Şimdi.
Abi şu telefonu hadi.
Oy.
Arkadaşlar bu arada çok eğleniyorum yaparken.
Yavaş ol lan. Yavaş ol kardeşim. Acıtıyor lan.
Yaparken çok eğleniyorum.
Çok bastırma diyor abin. Yanağı acıkmış biraz.
Tamam be, en azından nasıl yaptım. Şimdi bu kadar değil mi makyaj?
Evet.
Hayır.
Abi dur.
Hemen ben de seni boyayacağım.
Abi. İntikam bugün.
Bunlar da boyanıyor kardeşim. Onlar da çıkıyor.
<laughs>
Şuradaki çizik ne acaba? Kim yaptı?
Bununla az bir şey kalmış. Onu da ben tutayım.
Ne sizce?
Ben ben dönmeyeyim.
O sürecek yer bulur.
Bulut mu çizdi? Ne yaptın?
Ee,
Gözüne dikkat et abine.
Gözüm, gözüm, gözüm.
Bakalım. <laughs> Çok kötü yapacağım diyor ya.
çok kötü yapacağım abime. <laughs> Bunu da yine yanaklarına süreceğim. Eee.
Yeter yok.
Sen bir tek bıyık dedin de. Ben seni, senin işini bitiriyorum değil mi anne?
<laughs> Çok da işini bitirme ya.
İşini bitireceğim.
Abinin gözlerinin altındaki ne?
Hayır.
Bunu evler yıkılmış oraya getir.
Göz altına gitmiş.
Sen bana konuşuyorsun değil mi? Ben sana söyleyeyim mi?
<laughs>
Aklın başına koyuyorsun. Arkadaşlar bundan sürmüştü bana. Ben de aynısından süreceğim.
Hayır, hayır.
Abi.
Burnuma sür, burnuma, burnuma, burnuma.
Evet.
Burnuma sür. Ay, bak, bak.
Abi. Ya anne o şey yapmam.
Kalp çiz bari. Zaten kalp çiz. Nereye? Kalp yapsam.
Tamam.
Güzel oldu mu kalp?
Güzel oldu.
Seni seviyorum.
Tam bir kalp oldu.
Şurama da kalp.
Bu güzel.
Aynen. Tam oldu.
Bir de burnuma şöyle yap.
Uy. Sen dinlemek zorunda değilim ki.
Şimdi kalbim.
Kalbin hayır silinmedi.
Bir de.
Şimdi neyden sürsem? Abi en sevdiğin ürün ne bundan? Burada da var.
Aşıyor. Hiçbir şeyden. Ben erkeğim lan, makyajı niye sevdim? Tabii. On... Hoş.
Dudağına sürmeyeceğim. Buna süreceğim.
Burnuma mı?
Kafayı da bir, bir yandan da bastırıyor. Kaçma yerin kalmadı. Seni köşeye sıkıştırdı kardeşim. Kaçamazsın ki.
Lan burnum, burnumun içine girdi.
Burada da beni de sıktı. <laughs> Ama sen bana girdirttin de.
Tayland çocuğu.
Ama daha işte bunların işini bitti.
Be. Burnum gider mi?
Arkadaşlar.
Ayna getir bakacağım.
Hayır.
Kalp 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 kalp.
Video çektikten sonra görürsün kendini artık.
Kalp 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 kalp.
Birazdan aynaya bakarsın.
Bundan sürsem mi acaba?
O ne ya? O allık değil mi lan? Al allık. Ne?
Aldık bak. Fondöten bu.
O fondöten.
<laughs> Zaten biliyorum.
Aldık yok.
Bu mu allık anne?
Bakalım Azra'cığım.
Karadan mı sürsem?
Bu highlighter.
Highlighter mı?
Ya o abin için şu an pek uygun değil.
Şöyle gideyim ben çukur.
Arkadaşlar.
Ben bundan sürmüş müydüm?
O biraz simli.
Göz altı.
Sürmemişti.
Göz altı belki de.
Sürmemişti. Ha.
Ay göz altı da süreceğim.
Lan ben.
Islak.
Islak tabii ki de.
Oy.
Abi! Anne bu kaçıyor ya.
Oğlum ıslak. Gözüm kaşınıyor.
Haksızlık var burada arkadaşlar.
Gözüne yapmıyor.
Gözüm kaşınıyor.
Ama gözüne yapmıyor ki. E sen şu an makyajı sildin.
Şunu yamasını.
Yok ya. Arkadaşlar ağzımda haksızlık var ya.
Hadi en başından.
En baştan yapacağım.
En baştan değil bak, sadece şu yeşil olan var ya.
Hayır.
Üçgen yapmışsın gözünün altına. Sadece o biraz bozulmuş. Çok bastırma. Çok bastırma Azra. Çünkü abinin canı yanabilir.
Tamam şu an. Ama birazdan belki
Tamam bu kadar yeter. Birazdan seninle bayağı...
bitti mi makyaj abi? Hoş demedi.
Abi diğer gözüne bakayım.
Aa, elime kalmıştı.
Diğer gözün gözüm.
Gözüm simlendi. Nasıl oluyor?
Sim sürdü ya kardeşim.
Arkadaşlar.
Her tarafı şu an sim.
Arkadaşlar abimi bayılacak şeye kadar makyaj yapacağım. Anne ben böyle yapmıyordum ama.
Evet Çağrı yapmıyordu kardeşim.
Ama ben ona yaparken çık çık diye yaptı.
Ben sadece konuşuyordum.
Ya onu yapma. O çok ıslak. Göz altlarımı yapma. Oğlum.
Tamam göz altlarını yap.
Burnunun ucuna yapabilirsin Azra. Oradan biraz belli olur, parlak olur, güzel olur.
Burnuma yap yani.
Burnunun ucu daha bir sevimli olur.
Neyse ben onu.
Kardeşin illa yanağına yapacak.
Yana. Onun bir üstündekini de kullanalım.
Yanağımda üç bin şey var. Oğlum o ne lan?
İyi de geliyor.
Bunun adı ne?
Ee, o da highlighter.
Highlighter çekeceğim.
Highlighter. Highlighter.
O yanaklarına hani bir tane uzun bir çizgi çekiyorsun ya.
Eee, karşıma yapmıştım şöyle.
Hı hı. Ondan.
Hmm.
Ucu da gitti.
Aa.
Ama kırıktı zaten değil mi?
Kırık mıydı?
Evet kırıktı.
Abin de yardımcı oluyor senin yapmana.
İlla yapacağım. Abi yapma ben sana kızıyordum. Bırak. Boş ver.
Son boyamalara geçiyoruz arkadaşlar.
Hayır.
Kardeşimin gözünde alevler çıktı.
Hayır gel.
Süre bitiyor.
Anne.
Son bir dakika.
Anne
Hemen yap.
Ee, kardeşim hızlı yap hızlı.
anne ya süre yok.
Hızlı yap hızlı.
Hızlı yap.
Süre yok.
Kardeşim hızlı yap.
Hadi hızlı hızlı.
Anne süre yok.
Kardeşim hızlı ol yoksa elli dokuz, elli sekiz, elli yedi, elli altı, elli beş.
Ya anne ben böyle yapmadım ya.
Çağrı sen sus. Ben diyeceğim burada.
Aa, hayır. Hayır.
Ya kardeşim.
Çağrı kardeşin sayma da o yapsın. İşine konsantre olsun.
Saymıyorum ki. Al. Hızlı yap yoksa. Hatta niye hızlı yap diyorum ya ben.
<laughs>
Bu videodan sonra kendime makyaj yapacağım.
Makyaj istiyorum.
Haberin olsun anne. Abi kıynaşma yoksa gözüne girer ya.
Bakalım. Kedi göz gibi kenarları da yapmış. Bakalım.
Anne ama benim yapmadığımı abim yapıyor.
Düz dur bakalım. Düz dur. Düz dur.
Son olarak benim kirpiğimi de süreyim.
Hareket ettiğin için şu an şöyle görüntü alamadım. Çok bulanık oldu biraz.
Bu karadan da sürelim. Boşuna gitmesin.
Aa.
Boşuna gitmesin.
Benim yüzüm kayboldu kardeşim.
Oh arkadaşlar. Ay, özür dilerim.
Daha çok yer boyamak için de alnını da açıyor bir de. Bak onu da kıracaksın Azra'cığım. Çok bastırılmaz ki o.
Az.
Azra çok bastırılmaz anneciğim.
Azra yazıyor. Şu an az yazdı.
Ya. Ne oldu?
Az Ra'da bittim.
Şimdi yapamazsın.
Ra'da bittim. Ra'da bitti. Buraya da az Ra'da bitti.
Azra mı yazıyor?
Ters yazmış.
Bir şey olmaz.
Za olmuş.
Nasıl mı yazmış?
Aynen.
Şu acı rujlara bakalım bir.
Bir dakika, onun elinde Azra derse.
Anne bunlardan sürmüyordu, o yüzden ben de sürmeyeceğim.
Gel.
Abin sana onlardan sürmedi değil mi?
Çünkü bu, bunlar acı, kıyamadım abime. Şu tatlı abime.
Ah! Oğlum oğlum acı acıyor.
Makyaj bitti mi? Makyajın bitti mi Azra'cığım?
Hı?
Hayır. Bitti bitti arkadaşlar.
Oo, hiç yakıştıramadım sana.
Arkadaşlar. Link var yani ruj. Abi dudağını sürmeyeceğim, elini çek.
Nereni sürsem? Ben şimdi bak be bekle.
Nereye koyayım? Abi ben anlamı süreceğim.
Gel kendisini sür. Kalp yap. Bir dakika, kalp yaptın ya, kalplerin içine bu kırmızıyı da yap.
Abi anne bu kaçmaya çalışıyor ya. Olmaz böyle.
Hadi hadi yap da hızlıca. Şöyle. İki saat. Ondan sonra iki saat yüzümü yıkamaya çalışacağım.
Abi.
Ne? Oğlum bir de şöyle geç.
Yıldız yaptım anlana da.
Nasıl? Yıldız mı olmuş?
Arkadaşlar.
Yıldız böyle çizilir.
Şu tam al, tam alnının tepesinde bir tane yıldız var.
Gerçek güzel mi çizmiş?
İyi yani, güzel görünüyor.
Ee, anne.
Yıldız. Kardeşim sana yıldız çizeyim mi?
Hayır.
Lütfen.
Aa, anne.
Şuram.
Anne bir, birbirimize makyaj yapalım mı?
Hadi.
Bugün intikam günü dedik. Sen abine boyayacaksın.
Yıldız çizemedim ya.
Arkadaşlar yıldız olmuş mu?
Olmadı.
Bakalım. Birazcık olmuş.
Şimdi Link Bank'ta benim fondötenim...
Daha güzelini çizerdim de yüzüme.
Ay şaka yapıyorum.
Ee,
otuz saniye.
otuz, yirmi dokuz.
Abi. Ya anne bu sayıyor ya.
Ya abi sayma.
Sayma. Anne şunu bir şey söyle sayma. Saymadım ki.
Ay bitti. Yok bitmedi. Süre bitti ama.
Abi sen hızlı sayıyorsun.
Evet, hızlı saydım. Ben sayıyorum burada. Azra elindeki son kalem.
Nasıl?
Ona göre yapıyorsun. Eline aldığın son ürünü son kez uyguluyorsun.
Elindeki son kalem.
Başka da ondan sonra bir daha ürün
Anne
Ya şimdi mesela bir tane
alamazsın.
hayır.
kalem aldın. Böyle diye bıraktığında bitiyor.
Bitiyor. Aynen. Ona göre çok güzel bir şey seçmen lazım dedim. Tam ruj aldım.
Anne bu sayılmaz.
Sayılır.
Sayılmaz.
Sayılır.
Eline bir tane aldığın zaman son ürünün oluyor artık.
Tamam.
Abinin suratında boyanacak yer kalmadı çünkü. Rastgele boyuyor Azra.
Oh, ne oluyor lan?
Ben olsaydım ne yapardım Azra biliyor musun?
Hı?
Yanağına çiçek yapardım. Öbür yanağına kelebek yapardım. Alnına bir tane yıldız yapardım seninki gibi. Bıyık yapardım.
Öpeceğim.
Ben biliyorum.
<laughs>
Abin öpülecek yanak kalmadı ki, her tarafları silmiş, şuna bak.
Kapı kapı kapa.
Benim dansıma.
Kapı kapı kapa.
Abi.
O yüz ne korkutuyor beni ama. Bıyığımı, bıyığımı elleme lan. Bıyığımı da misin?
<laughs>
<laughs> Güzel güzel ya.
Elime değdirdim arkadaşlar.
Çok karışık.
<laughs> Abi ya. <laughs> Arkadaşlar gözünün içine sokarım valla.
Aa.
Tamamdır. Bence bu kadar yeterli. Azra, bence çok karıştırdın abinin suratını artık.
Aa, elime de bulaşmış neredeyse.
Anne bir tane daha. Şaka yapıyorum.
Bugünlük bu kadar, intikam günü yeterli. Azra bence abine hak ettiği dersten fazlasını verdin.
İntikam alın. Neyse, like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Katmayı, abone olmayı unutmayın.
<laughs> Hoşçakalın.